Hasan Bulut. Böbrek taşı ve kumundan çok ağrılar acilde sabahladım. Çok acilde ağrılar da hastanede sabahlamış, tövbe tövbe. İbrahim Bey'e ulaştım. Avokado seti tavsiye etti. Avokado ile 3 ayda böbreklerimin taşını, kumunun kurtuldum. Allah razı olsun. Böbrek taşı kumu için hastanede ne sabahlıyor? Avokado kullan, bitsin gitsin. Avokado. Allahümme salli. Evet. Avokado. Avokado böbrekteki taş, kum, iltihap. Ha, iltihap varsa huş da gerekir. Huş. Antalya'da vatandaş beni arıyor. Hocam 4 defa böbrek taşından ameliyat oldum diyor. Ceviz kadar oluyor, ameliyat oluyor. 6 ay sonra bir daha ceviz kadar oluyor, bir daha ameliyat oluyor. 6 ay sonra ceviz kadar oluyor, bir daha oluyor. 6 ay sonra ceviz kadar oluyor, bir daha. 5. ameliyat olmak istemiyorum, bana yardım. Avokado seti kullan. Avokado kullandı, 6 hafta sonra taş falan kalmadı. 4 çeşit taş oluşur. Ürik asit, oksalik asit, kalsiyum taşları kolay. Bir de sistin. Bu 3 çeşit taş, ürik asit, oksalik asit, kalsiyum taşlarının erimesi 1,5-2 aydır. Sistin olursa biraz uzun süre o kadar. Sistin taşı ise çok nadirdir. Yani %1-2 çok nadir. Sistin olursa biraz uzun süre. Yoksa bir şey olmaz. Kolay.